Herkese merhabalar arkadaşlar. Aklıma bir şey gelmişti ve şunu düşündüm. Ee, ben e, siyah kombin yapacağım. Böyle şeyler yapacağım. Sonra turuncu olacağım. Değişik şeyler olacak. Bakayım. Siyah kombinimle geliyorum ve sizi biliyorum. Siyah kombinim böyle oldu arkadaşlar. Şimdi de kırmızı kombinimi yapıyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, kırmızı kombinim de böyle oldu. Şimdi arkadaşlar turuncu kombinimi yapıyorum ve geliyorum. İşte turuncu kombinim arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi de ne yapalım? Mavi kombinimi yapayım sizlere. İşte mavi kombinim de bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.